Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü inceleme aracımız.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe.
Evet, bugün Peugeot 2008 ile karşınızdayız arkadaşlar. Crossover bir araç, yerden yüksek. Tam bir SUV olarak geçmese de crossover. Bunlar çok ilgi arttı. Bayağı bir satışları var zaten. Burada farlarımızdan başlayalım. Öncelikle mercekli kısa farlarımız var ve gündüz ledlerimiz burada devam ediyor. Şöyle kumandadan da yakabiliyorsunuz, göstereyim. Eve giderken, evden çıkarken karanlıklarda falan iş görür. Güzel bir özellik. Şöyle panjurumuz krom çerçevelerle kapanmış. Burada da çıtalarımız gidiyor. Peugeot'un amblemi burada. Bu Peugeot yazısı da krom bir şekilde bütün araçlarında kullanıyorlar. Bu da güzel bir detay. Sis farlarımız var. Etrafında da krom detayları yine kullanmışlar. Krom detaylar araca güzel bir hava katmış. Açmaya bastığımızda katlanır aynamız var. Gördüğünüz gibi açtı. Kapatmaya bastığımızda da kapatıyor arkadaşlar. Dediğim gibi önden tasarımı gayet güzel. Sensörlerimiz burada. Yağmur far sensörümüz. Onlar da orada gözüküyor. Aracımız aktif paket arkadaşlar. Boşta değil, dolu da değil, orta ama güzel özellikler var. Jantlarımıza geçelim. 205, 55, 16 inç boyutlarında gam metalimsi güzel lastiklerimiz, jantlarımız var. Crossover olduğunu söylediğim gibi gördüğünüz gibi siyah böyle arazi araçlarında kullandıkları şeyler burada da devam ediyor. Ama şu dodiklerinde yok. Sadece yanlarda kullanmışlar. Bu da crossover olduğunu belli etmiş. Güzel detaylar. Yukarıda gördüğünüz gibi tavanda çıtalarımız var. Bu çıtalarda araca daha yüksek bir görüntü, daha güzel bir hava katmış. Onun dışında arkasına geçelim şöyle. Şu farlarını yakalım. Gördüğünüz gibi aslan pençesi diyorlar. Peugeot zaten bunu yıllardır vurguluyor. Böyle 3 tane aslan pençesi gibi. Gayet güzel olmuş. 2008 EHDI motorunda teknolojisini burada göstermişler. Şu an kilitli olduğu için açamadım. Bagajımız 350 litre arkadaşlar. 2 tane amortisör var. Güzel bir şekilde kalkıyor. Dediğim gibi 350 litre gayet yeterli. Sizin için de koltukları biz yatırdık. Gördüğünüz gibi tam boy yatıyor ve geniş bir alan oluyor. Buraya yatak falan koyun, yatın. Büyüklüğünü görüyorsunuz. Gayet güzel. Ferah. Şurada da küçük camları var. Araba güzel hava alıyor arkadaşlar. 350 litre dediğim gibi. Altında da gördüğünüz gibi yedek lastiği var. Buraya süngerler koymuşlar. Yalıtım açısından güzel bir detay olmuş. Bagajımızı da kapatalım. Şöyle teker hafifçe güzelce kapatabiliyorsunuz. Güzel bir bagaj. İçerisinde görüşürüz. Evet, şimdi de arka yaşam alanımıza bakalım.
Koltuk bana göre ayarlı. Bir karışa yakın mesafe var. Gayet geniş, böyle beklemiyordum ben. Kol dayamamız yok bu pakette. Ama oturma hissi falan. Şaft tüneli birazcık var. Böyle gidebilirsiniz. Tabii yanlar kadar rahat değil. Ama oturabilirsiniz dediğim gibi. Yan cebi gayet geniş. Gördüğünüz gibi burada bir dezenfektanımız var ve bayağı bir sığıyor. Yanına da böyle dik koyduğunuzda iki tane de pet su rahatlıkla sığabilir arkadaşlar. Burada 12 watt çıkışımız var. Uzun yola giderken filan şarj filan kullanmak için güzel bir özellik. Arkası böyleydi. Şu arkada bir tane sarı ışığımız var. Bir tane de önde var. Tutunmalıklar yok. Keşke olsaydı güzel olurdu. Sadece gömlek asmalık bir şey koymuşlar. Tutmalık yok dediğim gibi ama yani uzun yolculuklar gidebilirsiniz. Onu araba hissettiriyor size. Gayet güzeldi. Şimdi bir de ön tarafa geçelim arkadaşlar. Evet, ön tarafa geldik. Şu direksiyonu sizler için düzleyeyim. 4 cam otomatiğimiz, katlanır ayna ayarlarımız, arka çocuk kilidimiz var burada. Kapı cebi de kocaman. Yani bayağı geniş. Benim arabaya oranla vurduk mu gayet güzel. Buraya park sensörlerini aktif pasif yaptığımız tuşu koymuşlar ve bu eko motor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Gayet ekonomik bir motor. Eko moduna bastığınızda zaten iyice yakıtı düşürmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Eko modu da güzel olmuş. Göstergeler burada. Bundan bayağı bir şikayet oluyor işte direksiyon altta, göstergeyi nasıl göreceğiz falan filan. Ama gördüğünüz gibi şu an ayarda altta, yani göstergeyi de rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Görmediğim kör nokta falan yok. Gayet güzel. Burayı böyle karbon fiberimsi yapmışlar. Hafiften de yumuşak. Krom detaylar etrafında devam ediyor. Çok güzel bir tasarım var ve şurada da piyano black, karbonumsu görüntü, krom, piyano black hepsini harmanlamışlar ve arabaya çok güzel bir hava katmış, onu söyleyeyim. Burada tam içini bilmiyorum da 5.5 falan bir içlik ekran var. Bluetooth falan bağlayabiliyorsunuz. Araç özelliklerini de buradan kontrol edebiliyorsunuz. Dokunmatik hissi olsun. Bakın radyo, medya, internet, telefon, araç, sürüş. Buradan hepsini yapabiliyorsunuz. Dokunma hissi falan da gayet güzel. Altta manuel bir klimamız var. 4 tane modu var. 5 tane pardon. 6'ymış hatta. <laughs> Özür dilerim. Böyle açabiliyorsunuz. Sıcak soğuk ayarını buradan da yönlendirmesini yapabiliyorsunuz. Gayet güzel. Dörtlü tuşumuz burada. Kapı kilit tuşumuz burada. Klima ayarlarımız da yine burada. Vitesimizin önünde şöyle çıkan bilen bir bardaklık var. Bu çıktığında zaten kocaman bir alan oluyor. Bunu da taktığınızda su filan koymalık gayet güzel bir alan olmuş. Üstünde de yine gördüğünüz gibi küçük bir cep var. Kablo koymuşuz. Burada USB çıkışı var ve 12 watt çıkışı çakmaklığımız da yine burada var. 5 ileri manuel bir vitesimiz var. Otomatikleri 6 ileri ama manuel ben tercih ederdim. İyi ki de bu aracımızda manuel. Onu söyleyeyim. Otomatikleri bayağı bir hissettiriyor. Ben beğenmiyorum. Direksiyon 3 kollu. Çok güzel elektriği var ve yumuşacık. Benim araç gibi aynı. Yani o yönden hiç sıkıntınız olmasın. Zannetmiyorum ki bu direksiyonu beğenmesinler. Şöyle bir kötülüğü var. Bu direksiyona alışıp başka bir araca geçtiğinizde gerçekten çok sert geliyor. Kara direksiyon gibi geliyor, onu söyleyeyim. Buradan sesi kısıp açtığımız
Dostlara da iyi istirahatler.
Kapatalım, yanlışlıkla açtık. Buradan modlara geçiş var. Buradan da yine değişiyoruz. Yine açtık yanlışlıkla, özür dilerim. Dediğim gibi vitesim var. El freni çok güzel. Şunu yakından biraz daha çekebilirsin. Şöyle kaldırıyorsunuz. İndirme hissi falan da ne bileyim krom detaylı, yine burayı da derimsi yapmışlar. Çok güzel. Burada yine bozuk para koymalık, garaj anahtarı falan koymalık güzel bir yer var ve yumuşacık, yani ses yapmaz. Bu aracın güzel bir özelliği, şunu göstereyim. ESP'yi kapatabiliyorsunuz. Düz yol, karlı zemin, taşlı zemin, ağaçlı zemin falan, burada bir sürü modları var. Bunlar da çok güzel özellikler. Otomatik de yapabiliyor ama siz de buradan seçiyorsunuz. Mesela Erzurum'dayız, kış memleketindeyiz. Kar modunu aldığınızda ona göre torku gücü veriyor ve araç daha rahat bir şekilde gidebiliyor. Bunlar çok güzel özellikler dediğim gibi. Şuralara bir dokunalım. Buralar sert arkadaşlar ama dediğim gibi buralarla işimiz var ve buralar yumuşacık, gayet güzel. Buralar sert ama kolumuzu koyduğumuz yerler falan kaplı, gayet güzel. Burada da karbonda değil, kromda değil. Yani fırçalanmış krom gibi mi diyeyim, alüminyum gibi mi diyeyim. Çok güzel bunlar da. Yani araçta bayağı bir çeşit renk kullanmışlar. Kromdur, karbon fiberimsi görüntü, piyano bilek. Burada da fırçalanmış alüminyum gibi detay bayağı bir kullanmışlar. Ben sevdim. Far buradan ayarlarını yapabiliyoruz. Yükseklik, derinlik. Şimdi göstergesini çekelim. Normal araçlardan birazcık farklı. Gördüğünüz gibi yukarıda burada hararetimiz var. Burada benzinimiz var. Burada devir var. Burada da hızımız var. 210 son kadran gösteriyor. Ortada bir yol bilgisayarı var. Gördüğünüz gibi 0. Şu an hareket etmediği için 0. Ama hareket ederken kaçta gittiğini falan gösteriyor. Bunlar da güzel özellikler. Burada otomatik silecek ayarlarımız var. Burada otomatik far ayarlarımız var. Altında da gördüğünüz gibi hız sabitlememiz var. Bunlar güzel detaylar ve şu fırçalanmış alüminyum detayları da burada kullanmışlar arkadaşlar. Şurada da yine bir kol dayamamız yok ama kol dayamanın altında cep yapmışlar. Yani parfüm sığıyor, iki tane kolonya falan var. Gayet yeterli. Eşya gözü konusunda sıkıntınız olmasın. Ben çok beğendim. Kapı cepleri olsun, şu önde olsun, şu küçük yerde olsun, kol dayamanın orada olsun. Bayağı bir eşya gözü var. Katlanır da aynamız var. Yeni gördüm. Bunu da söyleyeyim. Araç yani biraz daha yerden yüksekte gidiyorsunuz filan. Ben çok sevdim içini. Bayağı da bir renk kullanmışlar zaten. Güzel bir araba. Söyleyeceklerim bu kadar. Sürüşünde görüşürüz. Evet, motorumuzu da gösterelim. Şöyle yaklaşalım biraz. Akümüz burada. Start stoplu bir aracımız, onu söyleyeyim. Emniyet kemerleri takılı olmadı mı devreye girmiyor arkadaşlar. Kemerler takılı oldu mu durduğunuz yerde kendisini stopluyor. Bu da güzel bir özellik. Akümüzü böyle kapatmışlar. Su falan almaz. Akü ömrü için gayet güzel. Sigorta kutumuz var. Onu da kapatmışlar. Böyle kapalı genel olarak güzel bir motor. Buraya kapak koymamışlar, motor kapağı, ama bez koymuşlar. Bence bu yalıtım için daha iyidir diye koymuşturlar muhtemelen. Gördüğünüz gibi kaputta da yine yalıtım malzememiz var. Bir eksiğim var. Amortisör. Yani amortisör benim hassas noktam. Keşke araçlara kullansalar. Yani kaliteli olduğunu ben oradan anlıyorum. Kullanmamışlar ama motoru yerleşkesi olsun gayet güzel. Performansına zaten sürüşünde değiniriz. Motorunu ben beğendim. Gayet güzel. Her yeri kapalı, derli toplu güzel bir motor.
Evet arkadaşlar, sürüşümüze geçtik şimdi. Aracımız çalışıyor. Amşan bir dizel sesi yok. Ben beğendim. O bez kapak koymayıp da bez koymaları yalıtım için güzel olmuş. Ayrıyeten kaputun altında da zaten yalıtım malzemesi var. Sesi aşırı gelmiyor, rahatsız etmiyor. Gayet güzel. Ben beğendim. Şimdi şu modları anlatmıştık. Bir de göstereyim. Bakın. Takviyeli çekiş normal mod. Takviyeli çekiş kar modu, çamur modu, kum modu. Buradan da ESP on off yaptığımız modu var. Gayet güzel olmuş. Yani küçük arazilere falan girerken iş görür. Erzurum'da zaten kış memleketindeyiz. Kışın nasıl olur onu bilmiyorum. Kullanmak nasip olmadı. Kışın da belki kullanırsak yine ayrıyeten bir video çekeriz. Yani bu modların olması gayet güzel olmuş. Şimdi sürüşümüze başlayalım. Direksiyonu yumuşacık gerçekten. Diğer araçlara alıştınız mı? Bu birazcık şey gelir. Diğerleri biraz sert gelir. Bu yumuşacık. Ben çok beğendim. Benim araçta tabii elektrikli direksiyon olduğu için buna da güzelce alıştık. Fazla fark etmedi dediğim gibi yumuşak direksiyon çok güzel. Direksiyonda şuna değineyim. Yine direksiyonda da krom detaylar kullanmışlar. Böyle 3 kollu. Şurada da yine bir Peugeot yazmışlar. Bunlar güzel özellikler. Burası yeni inşaat alanı. Şu an asfalt çok kötü bir durumda. Bozuk bir yoldan geçiyoruz. Ama sönümlemesi öyle bam güm yapmadan sessiz sedasız aşırı hissettirmeden sönümlüyor. Konforunu da ben çok beğendim arkadaşlar. 92 beygir tabii birazcık daha ben yüksek olsun isterdim. Torku da birazcık daha yüksek olsun isterdim. Ama yani bu da iş görüyor tabii. Turbo beslemeli bir motor. Sıkıntı yok. Birazcık daha yüksek olsaydı yani bir 115 beygir falan 300'e yakında tork güzel olurdu. Şu an düz bir asfalta çıktık. Yani 2000 devirden sonra araç güzel hızlanması var. Güzel dolu dolu 2000 devirden sonra geliyor dediğim gibi. Göstergesinde de hiçbir sıkıntı yok şu an. Kilometresini, kaçta gittiğimizi, deviri, hızı, yakıt hepsini görüyorsunuz. Yani böyle direksiyonun tam arkasına yapmaları sıkıntı olmamış. İçiniz rahat olsun. Belki de direksiyonun birazcık daha ayarı vardır. Ona da bakayım ben. Direksiyon ayarı nerede acaba? Şu an bulamadım. Neyse. Aşağıda mı yukarıda mı bilmiyorum. Şu an yani güzel, sıkıntı olmasın. Konforundan az önce bozuk yoldan geçerken anlattık dediğim gibi güzel güzel sönümlüyor. 4 tane de lastiğinde disk freni var. Durması falan da gayet güzel. Şu an durduk. Kemeri takmamıştık. Kemeri takmadığımız için belki ESP start stop'umuz devreye girmemiş olabilir. Şu an taktık bakalım. Devreye girmedi.
Yok, devreye sokamadım ama bir şeysi vardır illaki. Ekranımız var buradan. Şuradan sesi açıyorsunuz. Bir tane tuş var ve şurada menü ve SRC tuşu var. Gerisi dokunmatik. Yani komple dokunmatik olmasını ben zaten sevmiyorum. Birazcık şöyle sesime mesela hemen kapatmak istiyorsunuz. Buradan çevirebiliyorsunuz. Ama dokunmatik olursa bir daha bas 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 ki artırsın düşürsün. Böyle bu ses tuşunu falan açma kapamayı koymaları tuş olarak gayet güzel olmuş. Dokunmatik hissi gayet güzel dediğim gibi. Bakın burada radyosu, medyası var. Ayarlar var. Ses ayarları, ekranı kapat. İnternet var, telefon var, sürüş var. Mesela buradan anlık bilgiler 270 kilometre menzil gösteriyor. Burada da yakıt tüketimi şu an gösteriyor. Güzergah bilgileri falan var. Yani güzel anlatıyor aracın şeylerini falan. Buradan da sıfırlayabiliyorsunuz. Ekranı dediğim gibi gayet güzel. Burada Eco modu var. Eco modunu aldık. Göstergede de bir Eco ışığı yanıp söndü. Eco devre dışıymış. Pardon. Zaten Eco şeymiş. Devredeymiş şu an. Şu an yeni Eco'yu soktuk arkadaşlar. Kliması keşke dijital olsaydı. Çift yönlü. Tabi dolu paketlerinde vardır ama bu da iş görür de yani böyle ekran falan koymuşlar. Güzel bir araba yapmışlar. Özellikler olsun güzel. Dijital klima olsun isterdim ben. El frenini çok beğendim yani bu Peugeot bunu güzel yapmış. Böyle dokunma hissi falan çok güzel. Sürekli el freni çekmek istiyorum ben bu araçla. Gayet güzel dediğim gibi. Şu an gidiyoruz. Yol sesi falan da fazla almıyor. Zaten yerden yüksek de böyle SUV gibi bir araçta gidiyormuşsunuz gibi hissediyor. Bu da size trafikte güzel bir güven veriyor. Yani sollamaya falan çıktığınızda da gördüğünüz gibi 92 beygir falan deyip geçmeyin. İşinizi görür. 5 ileri bir vitesimiz var arkadaşlar. Şu an 80 ile gidiyoruz ve 1700 devirlerde falan 2000 devirin altında devir aralıklarda güzel tutulmuş. Bir tane de şurada sert fren yapalım. Frenleri çok güzel. Ben beğendim. Güzel şekilde duruyor ve ayarı da çok güzel. Yani öyle bastığınızda tam ne kadar basarsanız o kadar içine göçüyor. Fren de dediğim gibi gayet güzel. Direksiyonu yumuşacık, böyle üç kollu tatlı bir direksiyonu var. Koltukların yanlıkları da güzel. Koltuk ısıtma falan yok. Keşke olsaydı. Yenilerinde var tabii. Yeni 2008'lerde çok güzel. Tabii niye güzel? Bayağı bir rekabet arttı. Volkswagen grubunda var. Ford grubunda var. Bütün araçlar artık crossover segmentine yükseldikleri için yani bayağı bir rekabet oldu bu segmentte. O yüzden de herkes olabildiğince özellikler koyuyor araca. Bu aracımız tabii çıktığı yıllarda o zaman işte Volkswagen'in T-Roc'u yoktu. Ford Puma'sı yoktu. Bunlar tekti bu yani crossover segmentte baktığınızda fazla bir araç yoktu. Şu an tabii geliştiği için hepsi çok güzel özellikler koyuyorlar.
Ama bu da dediğim gibi gayet güzel. Tabii koltuk ısıtma falan lüks gibi özellikler de Erzurum'da falan aradım ben. Güzel olurdu. Söyledik işte. Performansta dediğim gibi 92 beygir olmasına bakmayın. Gayet güzel iş görüyor. Karartmalı aynamız var. Şu an akşam oldu. Arabalar ışıklar yakıyor ama burada çok güzel gözünüzü almadan hareket edebiliyorsunuz. Dizel sesi fazla gelmiyor. Şu an zaten şehir içinde gidiyoruz. Yavaş gidiyoruz. Alt devirde de üst devirde de aşırı bağırtmadığınız sürece dizel sesi yok. Sinyal sesi de çok güzel. Böyle ince bir tık tık sesi var. Ben beğendim aracı. Fiyatlarına gelecek olursak şu an bu araç zaten satıldı. Emir abime de teşekkür ederim verdiği için bu aracı. Ev alacağı için sattı. 400 binden başlayıp işte 450 falan o civar temizine kilometresine göre gidiyor. Bu araçta 450 bin bandında fiyatı var arkadaşlar. Tabii ülkemizde ucuz araç kalmadı biliyorsunuz zaten. Dizelde bir araç yakıt tüketimini ne söyleyeyim bilmiyorum. 30 liralara dayandığı için. Ama Emir abi memnun. Gayet güzel. Vitesi mi atamadım ya? Bir tane de son kapatmadan hız yapalım arkadaşlar. Performans istediğinizde de veriyor. Hiç sıkıntınız olmasın. Ben genel olarak beğendim. Yerden yüksekte gidiyorsunuz. Özellikler de hız sabitleme olsun, yağmur far sensörü olsun. Gayet güzel özellikler de var. Ekranı var, Bluetooth var. 2015 yılında bir araba yani, ne diyeyim ki. Ben beğendim. Fiyatları tabii birazcık pahalı. Ama ucuz araba kalmadı ülkemizde. Şu an 100 bin liraya bir araba alamazsınız. Genel olarak böyleydi. Ben beğendim. Böyle araç tanıtımları gelsin istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.